Milas'ın bereketli topraklarından, doğanın kalbinden dünyaya uzanan dost sıcaklığı. Labranda Zeytinyağları, köklü geçmişiyle 1940'lı yıllara dayanan bir lezzet mirası. Yüzyıllardır süregelen gelenek, bugün %100 organik, natürel zeytinyağı ile sofralarınıza ulaşıyor. Doğanın mucizesi bu altın sıvı sofralarınıza sağlık, lezzet ve doğallık katıyor. Ama Labranda sadece zeytinyağı değil, zeytin çiçeğinin özünden ilham alarak kozmetik alanında da doğallığı sizlerle buluşturuyor. Sıvı sabun, şampuan, saç kremi, duş jeli, vücut losyonu, el ve cilt kremi ve ferahlığıyla fark yaratan zeytin çiçeği kolonyası. Her damlasında doğanın saflığı, her ürününde Milas'ın bereketi var. Labranda Zeytinyağları. Doğadan gelen sağlık, sofralarınıza ve hayatınıza değer katar.